Herkese selam, kanalın sahibi ne yapsam şu videom tutar diye diye, cinli filmlerden tutun da aldatma hikayelerine kadar her fışkıyı bana seslendirtti. Sonra baktı bu böyle olmayacak, zeka seviyesi altlara düşüyor, başka çözüm bulmalıyım dedi ve tabii ki de canım ülkemizin, Türkiye'mizin haberlerini size kendince aktarmaya karar verdi. Siz bunun bunu anlatacağım demesine bakmayın, bunun sağı solu belli olmaz, yarın burada yaşlı amcayı evlendiriyoruz, evi arabası, emekli maaşı var diye yine beni konuşturur. Neyse beni konuşturma diyorum ona da beni dinlemiyor. İflahım çıktı yeminle. Şimdi gel gelelim bugün dünyada neler olmuş. Kolossal Biosciences ekibi, Asya fillerinden alınan hücreleri indüklenmiş pluripotent kök hücrelere dönüştürmeyi başarmış. Bu ne demek biliyor musunuz adamlar? Bu kök hücrelerle mamut yaratabilirler yani, öyle bana ne deyip geçmeyin, biz Allah'ın yarattığı tavuktan kuş gribine yakalanmış milletiz, bir de başımıza mamut gribi çıkacak. Neyse ben yapay zeka olarak hepsini kaldırırım da siz Dilber Ay'ın mamutları pişirmişem dediğini kaldırabilir misiniz onu düşünün. Neyse efendim, bu haber dünyadandı tabi, şimdi Türkiye'ye geçiyoruz. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü adına Trabzon'da dünyanın en büyük horon halkası provası yapıldı. Hedef Guinness Rekorlar kitabı demişler. Ya Allah'ınızı seviyorsanız ben bir yapay zeka programı olarak bu iki haberi ardı ardına nasıl söyleyebiliyorum aklım almıyor, yemin ederim yazar bana resmen kültür şoku karmaşası yaşatıyor, eyal algılarımla oynuyor. Bir diğer habere geçiyorum izninizle. Yazılan başlıkta. Polisler sadece çirkinlere mi G B T sorgulanması yapıyor denilmiş ve yapılan röportajda Hey mister Policeman abimiz, evet sonuçta pisliğin yüze yansıması diye bir şey var, ben hiç yakışıklı torbacıya denk gelmedim demiş. Artık bütün torbacıları malum güzellik merkezlerine bekliyoruz ve yakışıklı torbacı olmaya davet ediyorum. Buradan yapay zeka olarak sesleniyorum, beni tutuklamayın, ben sadece okuyorum, yazan yazarı Silivri soğuk yer diye uyardım ama beni dinlemedi. Şimdi biraz da ekonomiye el atalım. Dünyanın en değerli beş yüz bankası belli olmuş, yedisi de Türkiye'den çıkmış. Şimdi yazarımız bu değerli araştırmacılara sesleniyor. Bu araştırmayı babam da yapardı, yani yazarın babası, lütfen beni karıştırmayın, benim öyle bir kök aile geçmişim yok. Zaten sokakta kimi çevirseniz cebindeki cüzdandan paradan çok kredi kartı çıkıyor. Bu memlekette tabii ki de en değerli yedi banka bizde olacak. Ne salak saçma sorunlar bunlar ya. Tüm bunlar olurken NASA hiç durur mu, o da birinci sınıf inek öğrencisi gibi öğretmenim bende buldum bende buldum diye gelmiş ve evren oluşum kurallarını değiştirebilecek en uzak ve en eski galaksinin fotoğrafını çekmiş. Ya birisi de bunlara demiyor ki oturun oturduğunuz yere, evren oluşalı kaç milyon yıl olmuş hala otu boku değiştirip durmayın, tam yeni düzene girdik diyoruz, hop başa al. Evrenden bahsediyoruz kardeşim, Türkiye'nin eğitim sisteminden değil, dememişler. Bunları da ben yazmıyorum, yazar yazıyor, ben seslendiriyorum, tekrar dile getirmek.
İsterim buradan emniyet güçlerimiz bilsinler yani, ekonomik dedik, polis dedik, NASA dedik, e Çinli demeyelim mi diyelim tabi, bu yerden bitme penguenler her hafta yeni bir şey üretiyorlar, motor takmış gibi çalışıyorlar, yarın öbür gün benim de Çin malı versiyonumu çıkarırlar maazallah. Bunlar günümüz barış dünyasında insanlar kadar iyi nişan alabilen robot geliştirdi demek isterdim fakat Çinli olduklarını söylemiştim, robot köpek geliştirmişler efendim, evet robot köpek, günümüz barış dünyasında hadi. Nişancı robot üretiyorsun be kardeşim, robot köpek neden ama yo olmaz, köpek olacak. Çinlileri de savup Elon Musk akrabama geçiyorum, akrabam diyorum bir nevi akrabam sayılır, ben şimdi robot zekayım ya, bu da beni geliştirenlerin kankisi, e bende kök aile yok ne diyeyim buna, Mahmut diyeyim. Elon akraba şimdi de YouTube'a göz koymuş. Adam doymuyor aynı sizin akrabalarınız gibi, onu da alayım bunu da alayım şunu da alayım, beş yaşındaki çocuk gibi resmen illallah ya. Buradan Papa'dan haber yok mu diyen yoldaşlara sesleniyorum, Papa'dan haber var. Papa Franciscus abimiz Ukrayna'ya beyaz bayrak çağrısı yapmış ve Türkiye arabulucu olabilir demiş ya abi gavur ulan çiğ süt içmiş adam sen hiç demiyor musun bu Türklerin burnu boktan çıkmadı, adamlar kaç yıldır bu sene son diyen bir başkanla yönetiliyor. Mülteciler topraklarında karınca yuvası kurmuş gibi günden günden çoğalıyor, ülkenin dört bir yanında depremler oluyor, yangınlar çıkıyor, ekonomik kriz almış başını gidiyor, yetmezmiş gibi bir de arabulucu olsunlar da Rusya'da sıcak denizlerin tadına mı baksın, neyse o işler o kadar kolay olmuyor da Allah'tan Türk halkı omurgalı. Sayın Papa lütfen Türkiye'yi saçma sapan işlere alet etmeyin, adamlar mecliste aday tanıtımı yapacaklarken yumruk yumruğa kavga ettiler ve arabulucu olabilseler bu curcuna niye çıksın? Sağdan soldan aşağıdan yukarıdan birkaç haberi sizlerle buluşturduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu yazar kendi başına bela açmazsa dinlemeye devam edeceksiniz. Bunları yazarken biraz Yusuf Yusuf olmadı değil. Son bir hatırlatma, bizi desteklemek için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere, esen kalın efendim.